Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Burada beş su bardağı un var. üç adet yumurta. Kıymalı mantı yapacağım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tuz. Önce bunu karıştır. üç su bardağı da su aldım ama bakalım ne kadarını alacağız. Kalanını ölçeceğim. Kıymalı mantı yapacağım. Kalan suyunu ölçeceğim. Size söyleyeceğim arkadaşlar. Unun beş su bardağı unu hep koydum. Tam burada beş su bardağı un var. Tam arkadaşlar bir su bardağı bir de iki üç yemek kaşığı su yedi. Fazla değil. Bunu güzelce iyice yoğuracağım. Çünkü hamuru sert olacak ki mantısı yapışmasın. beş tane çıktı. Şöyle bir mandalina büyüklüğünde. Yumaklarımızı hazırladım. Şöyle üzerini örttüm. Şimdi kıymamıza gelelim. Burada yarım kilo kıyma var. iki adet kuru soğanı rendeledim. Suyunu sıktım. Hiç su yok. Tuz, karabiber, kırmızı pul biber, reyhan. Açmaya başladım arkadaşlar. Hamurlarım dinlendi. Şöyle altına az bir un serperek tamam, şimdi keselim. Şöyle hamur kesme aparatı var.
Geçen kasten üstünde kestim. O da dağılıyor. Kıymayı elimize aldıktan sonra arkadaşlar şöyle parmağımızla bakın. Böyle kondurarak. Şimdi arkadaşlar kıymasını attım. Bakın. Şöyle elimizi alıyoruz. Şu dört ucunu birleştiriyoruz. Bakın arkadaşlar. Hiç birbirine yapışmıyor. Şimdi haşlamaya geçelim. Mantılar tamam. Hepsini sıktım bakın. Minnoş minnoş. beş pazının beşini de. Şimdi hepsini haşlamayacağım. Yiyecek kadar. Şimdi suyu koydum, kaynıyor. Bir kaşık da tuzunu attım. Az bir de yağ damlatacağım yapışmasın. Bu yeterli arkadaşlar. Bu da kalacak. Bugün dört kişiyiz. dört kişilik aileye bu yeterli. Orada da tereyağını koydum, eriyor. Çok az bir salça kullanacağım. Nane ve karabiber. Böyle bir kaşık da salça. Çok az bir karabiber. Bir kaşık da nane.
Bir su bardağı da su. Sosu için. Mantı da hemen hemen haşlandı. Mantı tamam arkadaşlar. Şimdi borcamı alalım. Mantı tamam. Biraz serinlensin, öyle yoğurtlayalım. Burada da sarımsaklı yoğurdum hazır. Sosum hazır. Şimdi iftara kala servis yapacağım arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Rabbim herkese hayırlı iftarlar nasip etsin. Hoşça kalın.